Nuri Kuzucan'ın İçerden Dışardan sergisiyle devam ediyoruz. Bu sergi sanatçının diğer sergilerini bütünler nitelikte bir sergi. Yine sanatçı kent ve şehir hayatını ele alıyor ve izleyiciyi figür olarak kullanıyor. İzleyici resimlerin içerisine baktığında şehrin içerisine giriyor ve dışarıdan içeriye doğru kendini resimlerin akışına bırakıyor. Nuri Kuzucan'ın sergisinde Yasemin Elçi ile birlikteyiz. Bize bu güzel sergiyi biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. E, bu Nuri Kuzucan'ın e, yeni kişisel sergisi X-IST'te. E, serginin ismi İçeriden Dışarıdan. E, bu daha çok e, Nuri Kuzucan her zamanki gibi mimari yapılara ve şehirlere odaklanıyor. E, ve bu sergide daha çok e, bu şehir görüntülerinin insan üzerinde bıraktığı duyguyla alakalı işleri var. Özellikle bu önünde durduğumuz iş içeriden e, ve arkadaki e, dışarıdan işi e, sergiye ismini veren işler. E, içeriden de normalde Nuri Kuzucan'ın işlerinde görmediğimiz e, bir tarz görüyoruz. E, bir stadyum, arena görüntüsü ve e, sizi içerideki duyguyla daha aşina yapan, yani e, seyirciden daha e, olaya dahil olduğunuz e, bir görüntü. E, fakat öbüründe dışarıdan da daha steril, daha e, donuk e, yapılar ve insanları e, insanı daha e, sadece tanık olarak e, izleyiciyi e, resmin karşısında bırakıyor. E, diğer eserlerinde de e, daha çok beyaz tonlarına odaklandığını görüyoruz. E, fakat genelde şehir yapıları e, üzerine devam ediyor. E, arkadaki gözetleme işi biraz daha farklı diğerlerinden. Bu sene Scope Basel Fuarı'nda da sergilediğimiz bir iş. O e, Doğu ve Batı ilişkisine e, yönelik e, gözetleme de o Doğu-Batı ilişkisinin doğu parçası, Batı'nın Doğu'yu nasıl gördüğüyle ilgili bir iş. E, ve gazete kağıtları kullanılmış. E, bu Nuri Kuzucan'a, Nuri Kuzucan'ın yine normalde yaptığının dışında bir teknik. E, gazete kağıtları bir yönden aslında bize aktarılan bilginin e, net olmadığını, çünkü bütün gazete kağıtları orada yırtık, eksik bilgi aktarıldığını, bize doğu ile ilgili e, daha e, sınırlı bilgi verildiğini ve bizim bunun üzerinden yorum yaptığımızı gösteriyor. E, diğer bir bakış açısıysa e, o gazete kağıdının malzemesinden kaynaklı e, daha e, geçici, uçuşkan ve kalıcı olmayan bir durumu e, sembolize ediyor. Bu da aslında Arap Baharı'ndan önce yapılmış bir iş olduğu için ona da çeşitli referansları var. Oradaki değişimi ve dönüşümü anlatıyor. E, ve daha önceki işlerine de biraz daha yakın şu açıdan tepeden e, Google Earth tarzı tepeden bakış e, şehir manzarası görüyoruz. E, arkadaki ön taraftaki e, hayalet şehirde de aynı manzara var. Fakat orada yapılar birbirinin içine e, geçiyor ve birkaç kere bakmak zorunda kalıyorsunuz tam yapıyı net anlamak için. E, Yeni Kıta işi var. Yeni Kıta'da e, biraz daha New York'a gönderme. Daha önceki sergisinde Yeni Kıta Eskişehir diye bir yapıtı olmuştu. O da e, Amerika coğrafyası ile ilgili yine tepeden bir bakıştı. Bu biraz daha şehrin içine odaklı. Yani e, bütün bunlar o içeriden dışarıdan başlığını açıklıyor. E, daha önce dışarıdan baktıklarına, tepeden baktıklarına bu sefer şehrin içinden bakıyor. Veya e, yapılarla e, insana insanı ya e, o görüntünün dışında bir tanık e, olarak bırakıyor ya da resme dahil ediyor, bu işte olduğu gibi. O duyguyla oynuyor.
Nuri Kuzucan izleyici ve eser arasındaki ilişkiyi değerlendirir. Rembrandt, Caravaggio gibi ressamlar belirli bir hikaye üzerinden yola çıkarlar ve onu resmederler der. Ve izleyici sadece resme bakar ve ne veriyorsa sanatçı onu alır. Oysa bu bana göre yanlış der sanatçı. O izleyiciyi direkt içeri girmesini ister. İzleyicinin içeri girmesini ve kendi hislerini bulmasını ister. İzleyici kendi karakterine ve yapısına, özelliklerine, yaşadıklarına göre resmin içerisinde kendisini bulur. Yani resmin içine girer. İnsan gözü ne algılıyorsa, ne görüyorsa onu doğal sanar. Bu nedenle Nuri Bey şöyle düşünüyor. Ben resmimde insan gözünün algıladığı doğal renkleri kullanmıyorum. Daha farklı renkler kullanıyorum. Aynı zamanda şehir ve kent üzerine çalışıldığında şehrin bütün o karmaşası içerisindeki renkler ve ışıklar birbirine karışıyor ve sonuç itibariyle transparanlıkla birlikte ele alındığında işte bu farklı görüntüler ortaya çıkıyor.
İçeriden ve dışarıdan on yedi Aralık'a kadar Galeri X-IST'te. Metropol devam ediyor.